Sektörel bazda I A T F on altı dokuz kırk dokuz Otomobil Endüstrisi Kalite Yönetim Sistemi ilave otomobil endüstrisi gerekliliklerini içerir. Bu gereklilikler öz araçlar olarak tanımlanan A P Q P, geliştirilmiş ürün kalite planlaması, P P A P, üretim parçası onay prosesi, F M E A, hata türü etki analizi, S P C, istatistiksel proses kontrol, M S A, ölçüm sistemleri analizi ve kontrol planı kılavuzları ile entegre edilmiştir. Müşteri özel istekleri ve diğer yasal, kanun ve yönetmelikler ile birlikte izlenir. I S O on dokuz bin on bir yönetim sistemleri denetim esaslarına yönelik, I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi, I S O on dört bin bir çevre yönetim sistemi, I S O kırk beş bin bir iş sağlığı güvenliği yönetim sistemi, I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği yönetim sistemi, I S O elli bin bir enerji yönetim sistemi, I S O yirmi iki bin gıda güvenliği yönetim sistemi, sektörel bazda I A T F on altı dokuz kırk dokuz otomobil endüstrisi kalite yönetim sistemi, iç denetim faaliyetlerinde görev almak için kazanmanız gereken yetkinlikler bu eğitimde. Bu eğitimle sertifikalı bir iç denetçi olabilirsiniz. Temel olarak I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi denetimlerini gerçekleştirmek için entegre edilmiş yönetim sistemlerinde iç denetçisi olmak sizin elinizde. Eğitim sonunda online sınavda başarılı olduğunuz takdirde sizler de iç denetçi olarak kariyerinize önemli bir katkı sağlayacaksınız.